Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Geçen dersimizde Bakara suresinin 6 ile 7. ayetleri üzerinde durmaya çalışmıştık. Kafirler ve kafirlerin özellikleriyle ilgili. Bu dersimizde de inşallah Teala 8. ayetten itibaren devam edeceğiz. Estağfirullah. Ve minen nasi men yekulu amennâ billahi ve bil yevmil ahiri ve mâ hum bimu'minin. Bu ayetten itibaren Rabbimiz 3. kategorideki insanlardan bahsediyor. Birincisi neydi? Kur'an-ı Kerim'in yol göstereceği kişiler, muttaki olanlar. İkinci grup insanlar neydi? Kafirler. Allah'ın vahyini bildiği halde, anladığı halde, fark ettiği halde, hissettiği halde inkar etmeyi, inanmamayı tercih edenler, kafirler. Üçüncü sınıf ise münafıklar, yani ikiyüzlüler. Şimdi bu ayet onlardan bahsediyor. Ve minen nâsi men yekûlu âmennâ billahi ve bil yevmil âhiri. İnsanlardan Allah'a ve ahiret gününe inandıklarını söyleyenler var. Ve mâ hum bimu'minin. Aslında onlar mümin değiller, inanmıyorlar. İnanmadıkları halde Allah'a, ahiret gününe inandıklarını söyleyenler var. Şimdi bir insan inanmadığı halde niçin inanıyor gibi gözükür? İnanmadığı halde niçin inanıyormuş gibi davranır? Mesela bunun birçok sebebi vardır. Birçok gerekçesi, nedeni vardır. Birincisi, bu vatandaşsa, toplumun geneli bir şeye inanıyorsa o da ona inanmak zorunda hisseder kendisini. Yani dediğiniz gibi sürü psikolojisi. Sürü. Toplumun geneli neyi kabul ediyorsa, neye inanıyorsa o da ona inanıyor. Otoriteye, çoğunluğa tabi olma. Aslında inandığı için değil, mecbur kaldığı için inanıyor gibi gözüküyor. Mesela Peygamberimiz Mekke'den Medine'ye göç ettikten sonra, Mekke'den Medine'ye hicret ettikten sonra Medine'de İslam toplumu kurulmuş, Müslüman bir toplum oluşmuş. Medinelilerin çoğu Müslüman, Mekke'den gelenler Müslüman, bazı azınlıklar kalmış, bir Yahudiler bir grup. Onun dışında bir de aslında Müslüman olmayıp, inanmayıp da inanıyor gibi gözükenler. Onlar niçin inanıyor gibi gözükmüşler? Çünkü bakmışlar ki Medine'de Peygamberimiz, Müslümanlar çoğunlukta. Ama bunlar gerçekte inanıyor değildi. Bir de çoğunluğu Müslüman olan toplumlarda, çoğunluğu Müslüman olan bölgelerde insanlar etkin olmak isterlerse mecburen Müslümanların düşüncesine göre davranmak zorunda kalıyorlar. Yani topluma vaziyet etmek istiyorsan, Toplumu yönlendirmek istiyorsan, toplumu karşısına almak istemiyorsan onun gibi görünmek zorundasın. Yani toplumu yönetmek için de ikiyüzlülük, münafıklık gerekiyor. Sadece vatandaşlık için değil, toplumu yönetmek için de. Zaten mesela Mekke'nin fethinden sonra Müslüman olanlar, biz de Müslümanız dediler. Ama Peygamberimizden sonraki süreçte toplumdaki fitnede, fesatta büyük rol oynadılar. Ve sonra İslam anlayışının bozulmasına büyük katkıları oldu. Çünkü zamanla yönetime geldiler bunlar. Yönetimi ele geçirdiler. Aslında gerçekte kalbiyle Müslüman olmayanlar yönetimi ele geçirdiler. Ve ne yaptılar? İslam'ın anlayışını bozdular, tahrif ettiler. Belki günümüze gelen İslam anlayışı diye gelen bilgilerin çoğu bu münafık ikiyüzlülere dayanıyor. Şimdi günümüzde de aynı şekilde Müslüman toplumlara vaziyet edebilmek için, Müslüman toplumları yönlendirebilmek için, Müslüman toplumları istedikleri yöne kanalize edebilmek için Müslümanların hoşuna giden, Müslüman görünen, Müslümanmış gibi görünen davranışlar sergiliyorlar insanlar. Buna mecburlar. Şimdi burada ayeti devam edelim. Ayetin akışında konuyu, münafık kavramı daha iyi anlamaya çalışalım. Evet, demek ki insanlar içerisinde kimler varmış? Allah'a ve ahiret gününe inandık deyip de gerçekte inanmayan insanlar. Bunlar Allahu Teala buyuruyor ki yuhadi'un Allaha vellezine amenu ve ma yahda'un illa enfusehum ve ma yeş'urun. Onlar Allah'ı ve iman edenleri aldatırlar, aldatmaya çalışırlar. Ama aslında sadece kendi nefislerini kandırırlar, aldatırlar, bunun farkında değiller. Yani onlar Allah'ı ve Müslümanları kandırdıklarını, aldattıklarını zannederler. Ama o gerçeğe, hakikata imanla değil de nifakça, münafıkça yaklaştıkları için, ikiyüzlüce yaklaştıkları için o gerçeği hissedemediler ve gerçeğe göre de duygularını, hayatlarını şekillendiremediler. İkiyüzlü kaldılar. Şimdi onlar Allah'ı ve iman edenleri aldattıklarını zannederler ama kendi nefslerini aldatırlar onlar. Bunun farkında değiller. Fi kulubihim maradun. Onların kalplerinde hastalık vardır, maraz vardır. Onların kalplerinde hastalık vardır, maraz vardır. Yani aslında kalpleri mutmain değildir. Kalpleri bir şey için, yani belli bir şey için çarpmaz onların. Bir hakikat için, bir gerçek için, mutlak bir doğru için kalpleri çarpmaz onların. Fezadehumullahu marada. Ve Allah onların bu hastalıklarını artırır. Kalplerindeki o marazı artırır.
Ve lehum azabun elimun bima kanu yeksibun. Yalan söylemelerinden dolayı onlar için elem verici bir azap vardır. Mesela diyelim ki doğrudan bir insan inanmıyorum diyorsa onun inanmadığını bilirsin, ona göre davranırsın. Ama münafığın inanmadığını bilmiyorsun ki. Yalan söylüyor. Sen ona nasıl davranacaksın? Bilemezsin. Yani inanıyor gibi gözüküyor, İnanıyorum diyor ama gerçekte inanmıyor. Buna bir şey anlatamazsın. Çünkü bu inandığını söylüyor. Onun için bunların durumu daha kötü. Yani kurtuluşları daha zor. İkna edilmeleri daha zor. Çünkü bilinmiyorlar, tanınmıyorlar. Onlara dendiği zaman şimdi bu nifak içerisinde olanlar, münafık olanlar ne yaparlar? Yeryüzünde fesat çıkarırlar. Bozgunculuk yaparlar. Yanlış şeyleri yeryüzünde yaymaya çalışırlar. Kötülükleri yaymaya çalışırlar. Fesadı yeryüzünde yaymaya çalışırlar. Müslümanları, ümmeti parçalamaya çalışırlar bunlar. Şimdi ve izâ qîle lehum lâ tufsidû fil ardi. Onlara yeryüzünde bozgunculuk yapmayın, fesat çıkartmayın dendiği zaman onlar derler ki innema nahnu muslihun. Biz ıslah ediyoruz. Biz düzeltiyoruz. Biz toplumu düzeltiyoruz. Biz ıslah ediyoruz. Biz Müslüman toplum yetiştiriyoruz. Böyle derler. Halbuki onlar aslında nesli ve toplumu ne yaparlar? Bozarlar. Ela innehum humul mufsidun. Dikkat edin. Onlar fesatçıların ta kendileridir. Velakin la yeş'urun. Fakat onlar bunun farkında değiller. Şimdi İslam dünyasında olan bazı olayları daha iyi anlayabilmemiz için bu münafık kavramıyla beraber bir kavramın üzerinde durmak istiyorum. Walter Lippmann isminde Amerikalı bir gazeteci ve araştırmacı yazar bir kavram çıkarıyor. Kitabında, Public Opinion adlı kitabında bir kavramı ortaya atıyor. Manufacturing of Consent şeklinde bir kavram ortaya atıyor. Bu kavram da rızalık üretimi, hoşnutluk üretimi. Demokrasilerde halkın rızalığı, hoşnutluğu üretimi. Şimdi bu manufacturing kavramı gelişigüzel seçilmemiş. Burada yapaylığı anlatıyor. Yani yapay bir hoşnutluk, yapay oluşturan bir rızalık. Bu kavram daha sonra farklı iki yazar tarafından 80'lerde yazdıkları başka bir kitapta daha geliştiriliyor. Ve artık bu devrim niteliğinde görülüyor. Demokrasi adına bir devrim. Yani siz baskı yapmıyormuş gibi görüneceksiniz. Siz baskıcı otoriter rejim değilmiş gibi gözükeceksiniz.
Seçimlerle yöneteceksiniz, demokrasiyle yöneteceksiniz. Ama toplumu sizin istediğiniz şeylere inandıracak, sizin istediğiniz şekilde yönlendireceksiniz. Ve toplum sizin yaptığınızdan hoşnut olacak. Bunun felsefesi bu. O hoşnutluk üretimi, rızalık üretimi. Manufacturing of consent. Yani bu hoşnutluğu, bu rızalığı üretme mantığı. Şimdi maalesef Mısır'a gidin. Mısır kahraman. İslam ümmetinin merkezi. Arap ülkelerinin merkezi. Süper güç. En iyi devlet. En iyi toplum. Gazze'ye en çok yardım eden, o mazlum halkı kurtaran yönetim devlet. Ürdün'e gidin aynı şekilde. Kahraman bir kral var orada. Halk memnun. Halbuki zamanın firavunlarını destekleyen onlar. Zamanın zalimlerini, firavunlarını ayakta tutan onlar. Suudi Arabistan'a gidin aynı şekilde. O zalimlerin iflas eden fabrikalarını tekrar yaşatabilmek için, onların iflaslarını engelleyebilmek için Suudi Arabistan hükümeti ne yapıyor? O fabrikaların ürünlerini alıyor ve hacılara, hacca giden o hacılara, Müslümanlara bedava dağıtıyor. Ve işte bu ürünleri dağıtarak bu yönetim ne yapmış oluyor? Bir, hacıları o ürünlere alıştırmış oluyor. İki, o iflas edecek fabrikaları iflastan kurtarmış oluyorlar. Ve o zalimler Gazze'de bebekleri öldürüyor. Gidin Suudi Arabistan halkına bakın. O halkın çoğunun gözünde belki Suudi Arabistan'dan daha iyi bir devlet yok. Daha iyi bir yönetim yok. Yani bugün hangi Müslüman ülkeye giderseniz gidin bu böyle. Bizim ülkemizde de böyle, her yerde böyle. Biz işte ümmetin önündeyiz, biz şöyleyiz, biz böyleyiz. Yani ama gerçekten nereyiz? Bunu nasıl anlarız? Hani bir tane eğitimci, profesör, bir araştırmacı ve akademisyen bizzat kiram konferansında şöyle diyordu. Diyordu ki siz neslinizi korumak istiyorsanız birkaç şey var. Gerçek düşmanları onlara tanıtacaksınız. Şimdi Müslümanların önünde yapay düşmanlar oluşturuyorlar. Müslümanları birbirlerine düşman gösteriyorlar. Bunu yapmazlarsa mesela sömüren güçler, halkların, Müslümanların, Arapların, işte Türkiye'nin, bilmem Azerbaycan'ın, şuranın, buranın petrolünü, zenginliklerini sömürenler, işte Ukrayna'nınkini, şuranınkini, buranınkini sömürmeye çalışanlar, yapay düşmanlar oluşturup da Müslümanları, halkları birbirine düşman etmezlerse sömüremezler. Onun için ne yapıyorlar? Yapay düşmanlar oluşturuyorlar. Halkları birbirine düşman ediyorlar. Mezhepleri, anlayışları, cemaatleri birbirine düşman ediyorlar. Ve ne yapıyorlar? Kendileri tek doğru, tek özgürlükçü, Yani bakın, gerçek düşmanın kim olduğunu eğer anlayamazsak, gerçek izleyeceğimiz önderi, kişiyi, lideri doğru tespit edemezsek Allah korusun. Yani Allahu Teala mahşer gününde, hesap gününde herkesi kendi önderiyle beraber çağıracak. Herkesi kendi önderiyle beraber çağıracak. Bakın, dünyanın zalimleri bizi seviyorsa burada durup düşünmemiz lazım. Kendimizi bir kontrol etmemiz lazım. Yani bizden memnunlarsa bir yerde bir yanlış görmek lazım. Bunu bulmak lazım, bulmaya çalışmak lazım. Bakın, toplumun rızalığını üretme mantığı içerisinde demokrasi anlayışında bir devrim geliştirenler kendi güdümlerindeki ülkeleri yönetmek için bir basını kullanıyorlar. Bu çok önemli yani. Basını. Gazeteler, sosyal medya, televizyon bunu müthiş bir şekilde kullanıyorlar. Yalanlar, dolanlar, yani yapay yapay şeyler ve gerçek dışı, hayali yorumlar, haberler müthiş bir şekilde yalanlarla, dolanlarla. Mesela bir insan hiç ölünceye kadar kendisine zerre kadar bir faydası olmayacak bir şey için mutlu olabiliyor, sevinebiliyor, halinden memnun olabiliyor yani. Bak diyor şunlar olmuş, bunlar olmuş. Ama nereye gittiğinden, ne yaptığından haberi yok. Toplumun nereye gittiğinden haberi yok. Bütün inananların, halkın, Müslümanların çabalarının, gayretlerinin kime hizmet ettiğinden haberi yok. Yani bugün belki kurtlar, çakallar, sırtlanlar kurban yerinde görülebilirler. Yani bunu bize böyle gösterebilirler. O çakalları, sırtlanları bize kurbanmış gibi gösterebilirler. Çok rahat bir şekilde. Onları kurbanmış gibi gösteremeseler bile çakallara ve sırtlanlara dolaylı yollardan hizmet edip onlara sanki karşıymış gibi görünüp dolaylı yollardan hizmet edip bizi kandırabilirler. Yani basiretimizi aşmamız lazım, aklımızı kullanmamız lazım. Okuduğumuz haberlere, duyduğumuz yorumlara hemen inanmamamız lazım, araştırmamız lazım. Allahu Teala ayet-i kerimede buyuruyor ki size fasıkların getirdiği haberlere hemen inanmayın, onları araştırın. Eğer araştırmadan inanırsanız belki bilmeden haksız yere bir kavme zulmedebilirsiniz diyor, buyuruyor Allahu Teala. Bir kavme zulmedebilirsiniz. Onun için biraz belki kapalı konuştum, çok açık konuşmadım ama dikkatli olmamız lazım. Doğru bilgilere ulaşmaya çalışmamız lazım. Doğrularından emin olduğumuz bilgilerin peşine takılmamız lazım.
Her duyduğumuz haberi doğru görmememiz lazım. Çok yalan yanlış olayları, haberleri çok farklı olaylar için bize gösterebilirler. Bizi manipüle edebilirler. Zaten hep böyle yaptılar. Bakın yani normalde Suriye halk olarak, devlet olarak zalimlere karşıyken şimdi ne hale geldi? Dünyada bütün zulümlerin altında parmağı olan kişilerle aynı hedefi paylaşır hale geldi. Yani bu nasıl oldu? Nasıl bu hale geldi? Neden böyle oldu? Bunu oturup düşünmemiz lazım. Ve Rabbimizden nifak içinde olmamak için, münafıklara, nifak içinde olanlara alet olmamak için yardım dilememiz lazım. Rabbimiz bizi nifak anlayışından, münafık anlayışından uzak eylesin. Saf bir imana sahip olan, gerçekten iman eden kullarından kılsın inşallah Teala ve nifak peşinde olan dünyanın zalimlerine alet olmaktan bizi uzak kılsın. Rıza lillahil Fatiha.
أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم. ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين. يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون. في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون. وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون. ألا إنهم هم المفسدون ولكن لا يشعرون. وإذا قيل لهم آمنوا كما آمن الناس قالوا أنؤمن كما آمن السفهاء. قالوا أنؤمن كما آمن السفهاء. ألا إنهم هم السفهاء ولكن لا يعلمون. وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلوا إلى شياطينهم قالوا إنا معكم إنما نحن مستهزئون.